Yerli ve yabancı turistin en uğrak noktalarından birindeyim, Taksim'deyim. Aslında İstiklal Caddesi'nde büyük bir kalabalık var ama o kalabalık Taksim'in arka sokaklarına yansımıyor. Eskiden pandemi öncesinde buradan yürümek bir hayli zordu ama pandemi nedeniyle birçok esnaf kepenk indirdiği için artık bu sokaklar bomboş. Peki geri kalan esnaf ne kadar ayakta? Ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son olarak açıklamış olduğu paket esnafı ne kadar ayakta tutacak?
Kiralar birikti, elektrik bitti, birikti, su faturaları birikti. Vergiler aynı şekilde, hiçbir şekilde vergiden muaflık yok. Sürekli vergileri erteleme adı altında taksit taksit ödeyebilirsiniz. Dışında tık yok. Destek diyor ama ben burayı beş buçuk milyara kiraladım. Elektrik, su üç bin lira geliyor. Bunun muhasebesi var, bunun sigortası var, bunun bağ kuru var. Devletin kira adı altında desteği beş yüz lira.
Pandemi boyunca beş yüz lira mı destek aldınız?
Evet, sadece üç aylığına beş yüz beş yüz beş yüz lira aldık.
Şimdi ben otuz bin lira kira veriyorum. Yani üç bin lirayı bana verse ne olur, vermese ne olur yani. Yani en azından yani hani üstümüzdeki e, hacizleri kaldırsa, elektrik, su, e, atıyorum e, vergilerimizi ödeyemedik, e, o vergilerimizi uzatsa, e, bu da bizim bir nevi rahatlatır yani. Ama e, o da yok, bu da yok, hiçbir şey yok yani. Adam bende istedi, e, meblağ atıyorum yüz doksan milyonsa devletin bana verdiği üç milyon. E, verse ne olur yani? Hani ma mal sahipleriyle konuşsaydı ve ne bileyim yani şeyleri şey yapsaydı kardeşim. Yani en azından yarı yarıya. Yani en azından yani bu kapanma süresini almasaydı o da bir bizi, bizi rahatlatırdı. E dediğim gibi abla elektrikler, sular, vergiler, çalışan sigortalı elemanlarımız çıkar, çıkaramadık. Onların hepsini ödüyoruz abla. Ödüyoruz yani, her tarafa borçlandık yani.
Ne olacak? Yani böyle bu yılın sonuna kadar gitmesi öngörülüyor.
Şimdi Türkiye'de abla eskide bir alt tabaka vardı, bir orta tabaka vardı, bir üst vardı, bir onun üstü vardı. Şimdi tek tabaka oldu abla. Bir sıfır nokta, bir de en üst nokta.
Düşünün yani yazlık mallara girdik. E, borçlarımızı senet yaptık, çek yaptık. on yedi gün tam sezona gireceğimiz zaman kapandık. Ve Haziran'a geldik neredeyse. Düşün yani diğer taraf borcunu istiyor. Ama ben on yedi yirmi gün içerisinde hiçbir şey satmadım ki. Kapalı. Yani kapalı yerde nasıl satacağım ki? Kapalı. Ve cumartesi pazar kapalı iken inanır mısınız? Gece bekçisi geliyor diyor ki full diyor dolu bura.
İstiklal.
Sen ne diyorsun ya diyor, böyle yok diyor. Keşke atsanız iş yaparsınız diyor. Böyle diyor ya, Türk de var yabancı da var diyor. Yani bunu burada gece bekçisi söylüyor. Gelip kontrole gelen. E biz niye kapalıyız?
Soruyorum, sen bana soruyorsun, ben de sana soruyorum. Mantığım almıyor. Yani evde beni kapatıyorsun sabah beşe kadar, sonra çıkıyorum. E sonra da bana diyorsun ki mal sahibi kira istiyor. Bilmiyor ki adam onu diyor. Benim kiramı verdi. Çık o zaman diyor ya, resmen çık diyor. Şimdi bakıyorum Avusturya'da bilmem ne günü yapılıyor. Maske göremiyorum. Türklerin gecesi yapıldı. Türklerin eğlencesi var. Maske göremedim. Amerika'da sabah bir gördüm. Oo, millet koşuyor İngiltere. Bu neden? Aşılandırmayı yapamadık. Bu kadar basit yani. Maskeler çıkmış çoğu ülkelerde. Yemin ediyorum size ya, çok kötü. Bildiğiniz gibi değil.
Pandemi süreci doğru dürüst yönetilmedi yani gördüğünüz gibi. Yönetilmediği gibi mesela kalıcı şeyler olsaydı, böyle tamamen kapanma süreci Almanya işte oralar nasıl baş ettiler, öyle bir şey olsaydı en azından pandemi süreci biraz kontrol edilebilir olsaydı tekrar yavaş yavaş iş yerleri açılırdı yani.
Son açıklanan esnaf paketinde size ne var?
Bize hiçbir şey yok yani gerçekten. Hiçbir şey yok yani. Yani bilmiyorum ki o neye göre ayarlanıyor, nasıl oluyor. Bize bir şey yok yani. Bir şey yok. Hiç herhangi bir şey yani herhangi bir E-Devlet'ten falan başvuruluyor ya. Oradan da bizim başvurmuştuk, bir şey çıkmadı yani.
Hiç destek alamadınız mı?
Hiç destek alamadık. Hiç destek alamadık. Geçen ay kirayı bir de ödeyememişiz. Kapalıydı zaten.
Peki nasıl çıkılacak bu süreçten? Ne olması gerekiyor?
Ne olması gerekiyor? Yani uzun sürede. Bunları yani bu iktidar yapmaz yani. Avrupa'da bir sürü ülkede işte görüyoruz. Vatandaşına işte para aktarıyor. Daha iki gün önce okudum. Fransa'da on sekiz yaşından küçüklere hesaplarına üç yüz euro işte kültürel hesap, kültürel faaliyetlerde bulunsun, böyle bir şey bak. Onlar ne düşünüyor, biz ne düşünüyoruz yani.
iki üç sene de zaten bir krizin içindeydik. Üstüne de bu gelince bu da tuzu biberi oldu. Herkese geçmiş olsun. Hiç kimse hiçbir şey ödeyemiyor çünkü e, hakareti yok ki kimsenin. Geleni yok. Herkes e, cebindeki parayı üç beş kuruş gıda alabilmek için harcıyor. O, onu bile temkinli kullanıyor insanlar. O yani nasıl ticaret dönecek? Mümkün değil.
Peki herhangi bir teşvik vesaire bunlara başvurdunuz mu?
Ya teşvik zaten dönüşümüz banka kredileri alıyoruz. Onu ona veriyoruz. Olmadı öbür bankadan alıyoruz. O bankayı kapatıyoruz. Yani sistem böyle gittiği yere kadar gidecek.
Kaç yıllık esnafsınız?
Ben yirmi beş yirmi dört senedir buradayım.
İlk kez mi böyle bir dönem yaşıyorsunuz? Mesela eskiye oranla ilk defa mı bu kadar?
Vallahi diyorum işte üç beş senedir böyle bir krizin içindeyiz.
Ee, peki son olarak bir esnaf e, teşvik paketi de açıklandı. üç bin, beş bin gibi rakamlar söz konusuydu. Sizin bundan faydalanabilme durumunuz?
Benim faydalanabilme durumum var ama benim üç bin lira benim neyimi karşılayacak? Benim kredilerimi bile karşılamaz.
Ya buranın aylık gideri sırf dükkanın dört bin lira.
Kirası.
Evet, kirası, masrafı, işte telefonu, elektriği, ıvırı zıvırı dört bin lirayı buluyor. Vergiler falan dahil buluyor, bazen de geçiyor.
Gelen peki?
Gelen sıfır. Günde yirmi lira, on lira. Yani yüz lira olunca oh göbek atıyoruz yüz lira girdi diye. Onun için yok, çok kötü. Tek bir çıkış var. Yeni bir sistem, yeni bir oluşum, yeni bir şey olursa yani biz bu sistemin içinden çıkarız. Diyelim ki bir erken seçim, yeni bir parti, yeni bir olay, yeni bir oluşum. Ancak o şekilde insanlar biraz rahatlar. Eh, bir tık bir şeyler olabilir ama onun harici bu gerginlikle, bu şartlarla bence hiçbir şey olmaz.